Carry trade yani ara kazanç ticareti finansal piyasalarda sıkça kullanılan ve yatırımcıların riskten korunma veya kar elde etme amacıyla başvurdukları bir stratejidir. Bu strateji temel olarak düşük faiz oranına sahip bir para birimini ödünç alarak yüksek faiz oranına sahip başka bir para birimine yatırım yapma esasına dayanır. Carry trade işlemlerinde genellikle döviz kurları kullanılsa da bu strateji borçlanma araçları, emtia olarak adlandırılan değerli varlıklar ve diğer finansal araçlarda da uygulanabilir. Şimdi carry trade işlemlerinin temel prensiplerini, risklerini ve avantajlarını detaylı bir şekilde inceleyelim. Carry trade nasıl çalışır? Carry trade işlemlerinde temel amaç faiz farkından yararlanmaktır. Örneğin Japonya'da faiz oranları düşükse ve Avustralya'da faiz oranları yüksekse, bir yatırımcı Japon yenini düşük maliyetle borç alarak elde ettiği bu fonları Avustralya doları cinsinden yüksek faiz getirisi sunan varlıklara yatırabilir. Bu işlem iki ana bileşene dayanır. Düşük faizli olan borç alınan para birimi ve yatırım yapılan yüksek faizli para birimi. Örneğin bir Avustralya dolarının 100 Japon yeni olduğunu varsaydığımız bir durumda 10.000 Japon yenini %0,1 faiz oranıyla borç aldınız. Bu tutarla aynı tarihte 100 Avustralya doları alıp %4 faiz oranıyla Avustralya tahvillerine yatırım yaptınız. Bu durumda dönemin sonunda 10.000 çarpı %0,1 eşittir 10 Japon yeni faiz gideri ve 10.000 Japon yeni ana para geri ödemesi olmak üzere toplamda 10.010 Japon yeni ödeme yapmanız gerekecektir. Buna karşın dönemin sonunda 100 çarpı %4 eşittir 4 Avustralya doları faiz geliri ve 100 Avustralya doları ana para tahsili olmak üzere toplamda 104 Avustralya doları yatırımı tahsil edeceksiniz. Kurların değişmediğini kabul edelim. Bu durumda dönem sonunda 104 çarpı 100 eşittir 10.400 Japon yeni elde edersiniz. İşlem maliyetlerinin de 50 Japon yeni olduğunu varsaydığımızda elde ettiğiniz 10.400 Japon yeninden 10.010 Japon yeni borç ödemenizi ve 50 Japon yeni işlem maliyetini çıkararak 340 Japon yeni tutarında bir artış elde edeceksiniz. Bu elde edilen toplam getiriyi temsil eder. Riskler ve dikkat edilmesi gerekenler. Carry trade işlemleri yüksek getiri potansiyeli sunsa da beraberinde ciddi riskler de taşır. En büyük riskler arasında döviz kuru riski, faiz oranı riski ve likidite riski bulunur. Döviz kuru riski.
Carry trade işlemlerinin başarıya ulaşması döviz kurlarındaki değişimlere bağlıdır. Eğer yatırımcı yüksek faiz oranına sahip para birimine yatırım yaptıktan sonra bu para biriminin değeri düşerse, elde edilen faiz geliri döviz kuru kayıplarını karşılamayabilir. Örneğin Avustralya dolarının değeri Japon yeni karşısında düşerse, yatırımcı hem ana para kaybına uğrar hem de faiz gelirinden beklediği kazancı elde edemez. Faiz oranı riski. Eğer alınan borç ve veya yatırım değişken faizli ise faiz oranlarındaki değişiklikler carry trade işlemlerini doğrudan etkiler. Bu riski bertaraf etmek için hem borçlanmada hem de yatırımda sabit faizli finansal araçlar kullanılabilir. Bu durumda borç ödemesiyle yatırımın geri ödemesi aynı tarihe denk getirilecek bir stratejiyle faiz oranı riski ortadan kaldırılabilir. Fakat ülkelerin genel faiz oranlarındaki değişimlerin döviz kurlarını etkilediği akılda bulundurulmalıdır. Likidite riski. Küresel finansal krizler veya beklenmedik ekonomik gelişmeler carry trade işlemlerinin likiditesini etkileyebilir. Piyasaların likidite kaybına uğraması durumunda yatırımcıların pozisyonlarını kapatmaları zorlaşabilir ve zararla karşılaşma olasılığı artar. Carry trade stratejileri. Carry trade stratejileri farklı piyasa koşullarına göre çeşitlenebilir. İşte bazı yaygın kullanılan stratejiler. Basit carry trade. En basit strateji, düşük faizli bir para biriminden borç alarak yüksek faizli bir para birimine yatırım yapmaktır. Çapraz kur carry trade. Bu strateji, küresel piyasalarda yaygın kullanılan para birimleri yerine küresel piyasalarda daha az kullanılan ve daha fazla değişkenlik gösteren para birimlerine ya da enstrümanlara yatırım yapmayı içerir. Bu tür işlemler daha yüksek getiri potansiyeli sunsa da aynı zamanda daha yüksek risk taşır. Korunmalı carry trade. Döviz kuru riskini azaltmak için yatırımcılar genellikle türev ürünler kullanmaktadırlar. Bu strateji döviz kuru hareketlerine karşı koruma sağlar. Ancak bu koruma maliyetlidir ve net getiriyi düşürebilir. Hatta getiri imkanını ortadan kaldırabilir. Sonuç olarak carry trade doğru kullanıldığında önemli getiriler sağlayabilecek bir yatırım stratejisidir. Ancak bu stratejiyi uygularken dikkatli olunmalı ve olası riskler göz önünde bulundurulmalıdır. Yatırımcılar carry trade işlemlerine başlamadan önce döviz piyasalarını, faiz oranlarını ve genel ekonomik durumu dikkatlice analiz etmelidir. Unutulmamalıdır ki finansal piyasalar dinamik ve karmaşıktır. Bu nedenle sürekli olarak güncel bilgiye ve derinlemesine analize ihtiyaç duyulur.